Emirgan, Emirgan!
Emirgan mı evladım?
Emirgan! Aç, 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 aç!
Dur ayol, dur, bir kişilik yer var.
Ya bırak geç içeri ya! Bir tane koydu o şeytan ya!
Aa! Yavaş ol delikanlı! Neredeyse kucağıma oturacaksın.
İyi ya, sen de torunum diye okşarsın, fena mı?
Ağzını topla! Seni okşayacağım ama sokaktaki itleri okşarım.
Sakın ha! Zavallılara kuduz aşılarsın, zehirlerler sonra.
Terbiyesiz!
Anlamadım. Ulan bendeki terbiye kral çocuğunda yok be! Doğduğum gün ebeveyni çift yumurtayla terbiye yapmış, anladın mı?
Teke gibi koktuğunun farkında mısın?
Hadi be, senin ayakların kokuyor be! Eve git de oksijenden yıka! Ulan amma karaya çattık be! Dur abi dur, hazır durmuşken ben de öne geçeyim bari, burada başım derde girecek be!
Hadi in in!
Elin ciferisinden.
Zaten böylelerini dolmuşa almamalı.
Hadi lan zilli! Gazla abi, gazla gazla, tamam.
Dolmuş değil, köprü altı sanki.
Hadi be! Beğenmedin suya binersin, kokana!
Kesme kardeşim, uyma ona.
Haklısın be abi! Zaten benim terbiyem müsait değil, anladın mı? Karı milleti değil mi, hepsinin köküne kibrit suyu be! Bizim bir arkadaşın başında da bir dert var. Ama sen tanımazsın, Ruknettin. Çok kral arkadaştır ha! Bedia isminde bir karıya tav olmuş da onu uyutmaya gidiyoruz. Senin anlayacağın amcaoğlu pozunda numaramızı yapacağız işte. <laughs> Güya Rüknettin'in amcası ölmüş de, mirasmış da falan filan o biçim hikayeler. Yani yalanla dolanla Bedia'yı uyutacağız işte ha!
Ay, ay! Dur ayol, inecek var, inecek var!
Sancın mı tuttu be? Ulan hastaneye yakın bir yerde inseydin keşke.
Dur sürme! Sürme bana elini, sürme!
Sürme, zehirlenirsin Mehmet abi.
Aman ne dolmuşa binmişim!
Bir daha sefere çöp arabasına bin. <laughs> Eyvallah.